Mevlana Celaleddin Rumi sekiz yüz on dört yıl önce bin iki yüz yedide Horasan'da doğdu. Hayat haritası dört bin kilometrelik bir alanı kapsayan İranlı şair, sonrasında Özbekistan'da Semerkant'a, oradan İran'a ve yirmili yaşlarında eğitim gördüğü Suriye'de Şam ve Halep'e gitti. Son durağı hayatının son elli yılını geçirdiği Konya oldu. Şiirleri geniş çapta dünya dillerinin çoğuna çevrildiği gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde en çok satan şair olarak tanımlanmıştır. Sufi mistiği Mevlana'nın manevi mirası ulusal sınırları ve etnik bölünmeleri aşar. İşte Mevlana'dan öğrenebileceğimiz on ders. bir. Küçük davranmayı bırak. Mevlana bu kadar küçük davranmayı bırak, sen vecde gelmiş evrensin der. Kendimizden şüphe etmek hayallerimizi gerçekleştiremememizin en önemli nedenlerinden biri. Evren halihazırda hayalleri gerçeğe dönüştürmeye hazırlanırken nasıl diye düşünüp nasıl küçüklüğünde sıkışıp kalıyoruz. Bizim işimiz nasıl diye endişelenmek değil, büyük hayaller kurmak ve gerçekleşeceklerine şüphe gölgesi olmadan inanmaktır. Ancak ilahi evrenin bir parçası olduğumuza ve her şeyi yapabileceğimize gerçekten inandığımızda küçüklüğe sıkışıp kalmayı bırakabiliriz. Ancak o zaman beraber olduğumuz büyük potansiyelimizi tam olarak anlayıp mutlu ve pozitif bir hayat yaşayabiliriz. iki. Yargılama. Mevlana der ki, doğru ile yanlışın ötesinde bir yer var, seninle orada buluşalım. Ruh o çimenlere uzandığında dünya hakkında konuşamayacak kadar dolu olur. Bütün hayatımızı her daim etiketli kutulara düzgün bir şekilde yerleştirmemize gerek yok. Basitçe sadece yaşamayı seçebiliriz. Yargılama olmadan, karşılaştırma olmadan, doğru yolun ya da yanlışın yükü olmadan. İçinde sadece saflığın bulunduğu yüreğimizdeki o kutsal alana inelim ve hayatımızı oradan yönetelim. O alan ki sakinliğin ve sihrin olduğu yerdir. Ruh en çok orada canlı hisseder. üç. Önemli olan iç bağlanma. Mevlana şöyle der. Kelimeler bahanedir. Bir kişiyi diğerine çeken içsel bağdır, sözcükler değil. Büyürken hepimiz belirli bir şekilde davranmak üzere eğitildik. Neyin kabul edilebilir veya edilemez bir davranış olduğunu, neyin söylenip söylenemeyeceği bize öğretildi. Dış kabuğumuza odaklandığımızda hatıralarımızı oluşturanların dışarıdaki şeyler olmadığını unutmanın işimize geldiğini fark ederiz. Bir gülümsemenin yaratabileceği his ve bağdır bir ömür boyu sürecek olan aslında. dört. Sevdiğiniz şeyi yapın. Mevlana'nın sözleriyle, sakince gerçekten sevdiğin şeyi yapmaya doğru çekilmene izin ver. O seni yoldan çıkarmaz. Yaptığımız şeyi sevmek ve sevdiğimiz şeyi yapmak bizi mutlu tutan yakıtımızdır. Sevmediği bir işte sıkışıp kalan birine nasıl hissettiğini sorduğumuzda bunun ne demek olduğunu daha iyi anlarız. Hangi işte ya da pozisyonda takılı kalırsak kalalım, her zaman unut olduğunu ve sevdiğimiz şeyin sonunda yaptığımız şey olacağını unutmayalım. Hayallerimizin toplumsal baskıların enkazı altında ölmesine izin vermeyelim. Sevdiğimiz şeyin hayalinin bizi yavaş ama istikrarlı bir şekilde bu hedefe ulaşmak için motive etmesine izin verelim.
Sevdiğimiz şey tarafından yönlendirildiğimizde bu her zaman başarı ve mutluluk yaratır. beş. Acı bir lütuftur. Mevlana bize şunu söylüyor. Yara ışığın içeri sızdığı yerdir. Yaşamlarımız iniş ve çıkışlarla dolu. Çıkışlarımızın gerçekten kıymetini anlayabilmek için inişlerden geçmemiz gerekir. Acı çeken bir kalbin yaratabileceği negatif sarmalın pençesine düşmek çok kolaydır. Ama o acı çeken yürekten öğrenilenleri daha iyi içselleştirebileceğimiz için çok daha tatmin edici olurlar. Bizi yıkamayan şeyler sadece daha güçlü ve daha bilge yapar. Yaralandığımız tüm zamanları gizlenmiş lütuflar olarak düşünelim. Çünkü eğer o deneyimler olmasaydı bugün evrimleştiğimiz bu ruh olamazdık. Geçmiş acılardan gelen bilgelikle kutsanmış parlak bir kalbe sahip olmak için karanlık korkulacak bir şey değildir. altı. Kalp ve ruh ile sev. Mevlana'dan alıntı yapacak olursak, vedalaşmak sadece gözleriyle sevenler içindir. Çünkü kalp ve ruhla sevenler için ayrılık diye bir şey yoktur. Yıllar geçtikçe hepimiz çeşitli ilişkiler yaşıyoruz. Bazı ilişkiler sürerken bazıları zamanla kayboluyor. Çoğu zaman mesafeler, zamansızlık, yoğunluk ya da genel olarak hayatın kendisi önemli ilişkilerimizin önüne geçebiliyor. Ama kalpten kalbe kurulmuş bir bağ ne olursa olsun sürer. Bu kalp ve ruh ile sevmenin güzelliğidir. Gerçek sevginin çekim gücü sınırları, zamanı ve yüzeysel olumsuzlukları aşar. Kalbimizle yaşadığımızda gerçekten de ayrılık yoktur. yedi. Dünyayı değiştirmek için kendini değiştir. Mevlana dün zekiydim, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün ise bilgeyim, kendimi değiştiriyorum der. Her şey için suçu başkasına atmak hepimizin çok kötü bir alışkanlığı haline geldi. Toplumumuzda, ülkemizde veya dünyamızda olanların sorumluluğunu üstlenmek şöyle dursun, kendi kişisel eylemlerimizin sorumluluğunu bile almak istemiyoruz. İçinde bulunduğumuz topluluklar, ülkeler ve bu dünya bizlerden oluşurken bizim yanlış giden her şey için başkalarını suçlamaktan pek memnun olmamız gerçek bir ironi. Yüksek kulelerimizde oturup yoldan geçen birinin yere çöp atmasını yargılıyoruz. Ama o çöpü oradan alıp atmak için kulelerimizi terk etmeye yanaşmıyoruz. Bolca konuşuyoruz ama eyleme geçemiyoruz. Dünyada olumlu bir değişim yaratmak istiyorsak bunun kendimizle başlaması gerektiğini kabul etmeliyiz. Yargılamak yerine ancak örnek olarak değişime katkıda bulunabiliriz. sekiz. Herkese minnettar ol. Mevlana'ya göre her kim gelirse ona minnettar ol. Çünkü her biri öbür taraftan rehber olarak gönderilmiştir. Açık fikirli olmak ve başarısız ilişkiler aracılığıyla kendimizin farklı yönlerini anlayabilmek bir nimettir. Büyük planda karşılaştığımız her ruhun belirli bir ilahi amaç için hayatımıza girdiğine inanabiliriz. Bu amacı anlayamayabiliriz ama bu bağlantıların sunduğu öğrenmeye açık fikirle ve açık yürekle bakabiliriz. Sırf her gün yolumuzdan ve hayatımızdan geçen çeşitli rehberler için minnettar olalım. dokuz. Kişisel alma. Mevlana'nın sözleriyle, insanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesindir ama akıllarından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Her ne kadar elimizden geldiğince kendimizi açıklayıp anlatmak için uğraşsak da bazı insanlar inatla bizi yanlış anlamaya devam eder. Biz bunun farkına varamadığımızda kendimizi suçlama eğiliminde oluruz. Hatanın bizde olduğunu düşünüp üzülür ve kendimizi yıpratırız. Ama aslında bazen konu bizimle ilgili olmayabilir. Özellikle aşırı suçlama, hakaret, yıkıcı eleştiriler söz konusuysa büyük ihtimalle konu bizimle değil, bu tepkileri veren kişinin kendisiyle ilgilidir.
Kendisiyle savaşı devam eden, barışı sağlayamamış kişilerin içsel olumsuz düşüncelerinin bize yansımasıdır. on. Yola çık. Mevlana'dan öğrendiğimiz gibi sen yola çık, yol kendiliğinden görünür. Genelde en büyük zorlukları bir işe başlamakta yaşarız. Boşuna demezler başlamak bitirmenin yarısıdır diye. Ciddi sıkıntılar yola çıkma aşamasında yaşanır en çok. Ya yetersizlik korkusu hissederiz ya da her şeyi tamamlamadan yeni yola çıkmam diye mükemmeliyetçilik yaparız. Ama unutmamamız gereken yol bizi beklemez. Çok uzun zaman geçirdiğimizde cesaretimizi toptan kaybedebiliriz. O yüzden eksikliklerimize konsantre olmak yerine niyetimize odaklanıp yola çıkma cesaretini gösterirsek biz adım adım yürüdükçe yol bizim önümüzde kendiliğinden açılır. Eskilerin deyimiyle kervan yolda düzülür. Bize düşen korkmadan yola çıkabilmektir. İzlediğiniz için teşekkürler.